Cemre Baysel 5 Şubat 1999 tarihinde dünyaya geldi. Ege Üniversitesi'nde sanat eğitimi aldı. Televizyona ilk çıkışını 2014 yılında Yeşil Deniz'de yardımcı bir rolle yaptı. Gonca Makasçı rolüne hayat verdi. TFT yapım imzalı dizi 2014-2016 yılları arasında TRT1'de yayınlandı. Yapımcılığını Ayfer Özgürel üstlendi. Senaryosunu Ali Kara, İdris Meydi ve Serkan Birlik birlikte kaleme aldı. Dizinin yönetmenliğini Yahya Samancı yaptı. Romantik komedi ve dram türündeki dizinin başrollerinde Burak Serdar Şenal, Mert Turak, Burak Alkaş, Ali Barkın, Melis Babadağ ve Öykü Çelik yer aldı. Dizi İzmir'in Ödemiş ilçesine bağlı Birgi'de çekildi. TRT1'de 75 bölüm yayınlanan dizi kanal ile yaptığı görüşmeler sonrasında final kararı aldı. Yeşil Deniz dizisi final yapmadığı için hala birçok konu soru işaretiyle kaldı. Dizinin hayran kitlesi dizinin tekrar başlaması için imza kampanyası bile başlattı. 2015 yılında Racon Ailem İçin dizisinde rol aldı. Yardımcı oyuncu olarak Zeynep rolüne hayat verdi. TMC imzalı dizi 2015 yılında ATV'de yayınlandı. Dram, aksiyon ve aşk türündeki dizinin başrollerinde Mehmet Aslantuğ, Hande Doğan Demir, Seçkin Özdemir, Sezgin Akbaşoğulları ve Sarp Akkaya rol aldı. Dizi düşük reyting sebebiyle 4. bölümde ekranlara veda etti. Daha sonra 2017 yılında İsimsizler dizisinde bir süre yer aldı. Gülperi karakterine hayat verdi. Es Film ve Barakuda Film imzalı dizinin ilk bölümü 27 Mart 2017 tarihinde yayınlandı. Senaryosunu ilk sezon Mustafa Burak Doğu, Serkan Birlik, Ayça Mutlugil ve Hale Çalap, ikinci sezonu ise İki Kelime Yazı Grubu yazdı. Aksiyon, polisiye, savaş ve askeri türdeki dizinin başrollerinde Uğur Güneş, Bülent Güneş, Sedat Mert, Taner Ertürkler ve Volkan Keskin rol aldı. İki sezondan oluşan dizi 16 Aralık 2017 tarihinde yayınlanan 27. bölümüyle final yaparak sona erdi. Ardından tarihi drama Payitaht Abdülhamit dizisinde Firuze rolünde oynadı. Yapımına Es Film'in üstlendiği dizinin yönetmenliğini Serdar Akar yaptı. Senaryosunu Uğur Uzunok kaleme aldı. Tarihi kurgu türünün işlendiği dizinin başrollerinde Bülent İnal, Özlem Conker, Saygın Soysal ve Ezgi Eyüboğlu yer aldı. 2018-2019 yılları arasında Elimi Bırakma dizisinde yardımcı rolüyle ön plana çıktı. Melis Çelen rolünü canlandırdı. Üst yapım imzalı dizinin ilk bölümü 22 Temmuz 2018 tarihinde yayınlandı. Yapımcılığını Süreyya Yaşar Önal yaptı. Senaryosunu Nilüfer Aydın, Volkan Yazıcı ve Serap Güzel birlikte kaleme aldı. Dram ve aşk türündeki dizinin başrollerini Alina Boz ve Alp Navruz paylaştı. Dolunay Soysert, Sera Gözler ve Ebru Aytaç da projede yer aldı. Baysel 43 bölüm boyunca dizide rol aldı. İki sezondan oluşan dizi 24 Aralık 2019 tarihinde yayınlanan 59. bölümüyle final yaparak sona erdi.
Daha sonra suç drama dizisi Ramo'da küçük bir rolü vardı. Yönetmenliğini Çağatay Tosun'un üstlendiği dizinin senaryosunu Toprak Karaoğlu, Seda Karaoğlu ve Birol Tezcan üçlüsü tarafından yazıldı. Dizinin başrol oyuncusu Murat Yıldırım'ın canlandırdığı Ramo gerçek bir karakterden kurgulandı. Başrollerinde Murat Yıldırım, Esra Bilgiç, İlker Aksum ve Olgun Şimşek yer aldı. İki sezondan oluşan dizi 16 Nisan 2021 tarihinde yayınlanan 40. bölümüyle final yaparak sona erdi. 2020 yılında Sol Yanım dizisinde rol aldı. BKM imzalı dizinin yönetmenliğini Serdar Güzelekli üstlendi. Dram türündeki dizinin senaryosunu Melis Civelek kaleme aldı. Baysal Biricik Ergün karakterine hayat verdi. Başrollerde ise Özgü Yağız ve Tolga Mendil yer aldı. Dizi 17 Şubat 2021 tarihinde yayınlanan 12. bölümüyle final yaparak sona erdi. 2021 yılında romantik komedi dizisi Baht Oyunu'nda Aytaç Şaşmaz'ın karşısında başrolde yer aldı. ARC film imzalı dizinin ilk bölümü 15 Haziran 2021 tarihinde yayınlandı. Dram ve romantik komedi türündeki dizinin başrollerinde Aytaç Şaşmaz ve Cemre Baysel'in yanı sıra İdris Nebi Taşkan, Aslı Sümen, Altan Erkekli, Hande Subaşı ve Funda İlhan da rol aldı. Ada ile Bora'nın zorlu ve romantik yolculuğu kaleme alındı. Dizi 12 Ekim 2021 tarihinde yayınlanan 17. bölümüyle final yaparak sona erdi. 47. Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi romantik komedi dizisi, en iyi dizi çifti, en iyi yönetmen ve en iyi müzik dallarında adaylıkla onurlandırıldı. Başrol karakter Aytaç Şaşmaz ise en iyi romantik komedi erkek oyuncu ödülünün sahibi oldu. Baht Oyunu dizisiyle çıkış yapan Cemre Baysel 47. Altın Kelebek Ödülleri'nde Yıldızı Parlayan ödülüne layık görüldü. Şimdilerde ise heyecanlandıran projeyle ekranlara geri dönüyor. Bugüne kadar Erkenci Kuş, Bay Yanlış, Erkek Severse, No 309 gibi romantik komedi dizilerine imza atan Gold Film'in Yeni Yazlık dizisinde rol alacak. Deniz Koloş'un yönetmen koltuğunda oturacağı Senden Daha Güzel isimli dizi Fox TV'de izleyenlerle buluşacak. Senaryosunu Ayşe Üner Kutlu'nun yazdığı Senden Daha Güzel dizisi Antepli bir kadın doktor ile İstanbullu ünlü bir estetik cerrahının yollarının kesişmesini anlatacak.
İkilinin arasında yaşanan komediyle karışık romantik anlar ekrana gelecek. Cemre Baysel Antepli Doktor Efsun'a, Burak Çelik ise ünlü estetik cerrahına hayat verecek. Özel hayatıyla da gündeme gelen genç yıldız, Baht Oyunu adlı dizide başrol arkadaşı Aytaç Şaşmaz ile adı aşk dedikodularına karışmıştı. İlk zamanlar konuyla alakalı sessiz kalan ikili aşklarını sosyal medyadan paylaştıkları fotoğrafla duyurdu. Kısa bir süre önce aşk yaşadıklarını sosyal medyada ilan eden oyuncu Aytaç Şaşmaz ile Cemre Baysel'in birlikteliği tam gaz devam ediyor. Aytaç Şaşmaz özel hayatıyla ilgili samimi açıklamalarda da bulunmuştu. Şaşmaz, Cemre'yi ilk gördüğünde ne hissettiği sorusuna onu tanımıyordum. Karakterini merak ettim, tanıdıkça da iyi ki dedim şeklinde yanıt vermişti. Ünlü oyuncu ayrıca sevgilisi için Cemre bu hayatta tanıdığım en saf ve temiz enerjili insan ifadelerini kullanmıştı. Baysel de Aytaç Şaşmaz'la ilgili anlatamayacağım güzellikte bir kalbi var. Her zaman iyi niyetli, güler yüzlü ve umutlu şeklinde konuşmuştu. Baysel'e ünlü olmak nasıl hissettiriyor sorusu da yönelmişti. Oyuncu rahat ve sakin yaşamayı seviyorum. Tanınıyor olmak beni biraz zorluyor. Ancak yaptığım mesleğin getirileri bunlar, şikayetçi değilim diye konuştu. Şaşmaz sevgilisini alnına etiketleyerek birlikteliklerini gözler önüne sermişti. Cemre Baysel aileye de girdi. 28 yaşını ailesiyle kutlayan İsmail Ege Şaşmaz'ı kardeşi Aytaç Şaşmaz'la yalnız bırakmadı. Şaşmaz'a oyuncu sevgilisi Cemre Baysel de eşlik etti. Çift objektiflere birlikte poz verdi.